Bağır biraz. Ümit Doğan, Elite Fitness Game ön eleme turu.
Beginner man.
Beginner man. Dur başlama. Sıfırda. Kilomuz on yedi buçuk.
Abi nefesini iyi ayarla.
Dampere gerek yok. O damper sana kalmış ya abi.
Son row'da bas gel. Biraz sırlar yapma.
Üstü. Abi hazırsan ondan geri saydırıyorum. Saydırdım. on, dokuz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Başla.
Evet, kuvvetle çek. Aynen abi, çok iyi.
Çok güzel.
Kuvveti bozma.
Çok güzel.
Evet, çek çek çek, iyice uzat. Bravo, çok iyi abi. Evet. Süper, süper.
Busun, çok güzel. Ben oraya geçeyim.
Bravo abi, süper.
Çok güzel abi.
Vallahi çok iyisin. Derin nefes al. Helal abi, Çok iyi.
Çok güzel.
Tek çekişte tek çekişte. Helal abi, çok iyi. Hadi son.
Geç. Geç hemen abi.
Süper. Hadi biraz çok iyi. Hadi. No rep yapma. Tamam. Bravo. Nefesini ver presler.
İki. Sayın abi biriniz. Üç.
Dirseği kilitle.
Dört. Beş. Altı.
Başla.
Belini dik tutmaya çalış. Şişirme belini abi. Belini dik tut, şişirme.
Abi çok iyi. Ver nefesi.
On altı, on yedi, on sekiz, Çok güzel. On dokuz. Devam hadi.
Hadi.
Otur abi.
Yarısını. Hadi devam. Devam, bölme şu an.
Bölme. Abi bölme. Son beşte böl böleceksin.
Devam et.
Abi otur.
Dinlen. Devam et. Devam.
otuzda bırak.
Bas bas hadi güzel. Yorulmadın daha.
Bir şeyin yok, devam.
Tamam, biraz dinlen.
Tamam.
Salla bacağını, salla kolunu.
Vur vur, bacaklarına vur abi. Al.
Al tekrar. Hadi son on beş.
Bir, Ay şu birine de çıkalım. Başka yerden alınca.
Devam devam, çok iyisin. Hadi bırakma artık. Bırakma. Üç, iki, bir. Al geri, kilitle, kilitle. Bir. Hadi. Hadi. Hadi abi hadi. Devam. Üç. Aferin abi, hadi. Hadi hadi hadi, kilitle. Helal abi, helal.
Çok güzel, devam.
Hadi. Tut. Tut.
Hadi abi.
Al geri, al geri.
Bitti bitti.
Al geri. Kilitle, kilitle, hadi.
Hadi güzel güzel.
Bravo. İn süper. İn.
Hadi abi otur ya.
Bravo. Hadi. Hemen geç. Hemen basıyorsun. Hadi bas.
Otur hızlı. Bas abi hadi.
Bas abi, bas bas bas.
Hadi abi.
Hadi. Alsana abi, hadi.
Abi al artık hadi.
otuz son otuz.
Asıl abi. Asıl asıl.
Hadi bağır bağır bağır.
Asıl bas.
Hadi.
Bas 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 kaldır. Kaldır kaldır. Onu al. Onu al onu.
Şu kolunla çek.
Çek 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 hadi.
Asıl.
Çek kolunla çek.
Çek, kuvvetli çek, kuvvetli. Devam devam devam. Çek.
Çek abi. Abi çek ya, düşme. Bitti abi, bitecek zaten, bas ya.
Hadi ya.
Ne nefesi ya, bas ya.
Hadi.
Çok güzelsin abi. Acayip iyisin.
Bas şunu hadi bas.
Sakın binin altına düşmüyorsun abi. Usul çek.
Bas. Süren çok iyi, bas. Bas abi bas.
Çok rahat bitireceksin abi, bas. Bas abi. Abi çık, bin yüzlere çık abi.
Bas bas bas.
Abi bin yüzlere çık abi. Asıl şunu abi.
Asıl asıl.
Sırtını kullan. Her yerini kullan.
Hadi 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 hadi. Az kaldı lan.
Busun sen. Çık. bin yüzlere çık abi.
Hadi az kaldı.
Çık abi. Çok güzel.
Hadi güzel güzel güzel.
Çok güzelsin. Devam böyle.
Çek baba, bacakla da çek, komple çek.
Çok güzel. Devam böyle. Sakın bozma. Düşme. Binin altına düşme.
Bacakla çek.
Hiç sorun yok. Rahat bitiyor. Çek artık abi. Patla, sonun kalorin var. Patla abi. Abi patla abi. Çek abi. Patla. Çek. Patla.
Güzel, çok güzel hadi. Hadi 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 çek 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 çek. Çek lan hadi. Düşüyorsun hadi. Lan hadi lan. Çek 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 çek. Hadi bas. Bas. Lan.
Eline sağlık.
beş sıfır dokuz.
Bitirdi canım. Bir şey söylemek ister misin?
Başarılar diliyorum.
Abi eline sağlık.